Tüp bebekte kadın yaşının önemi nedir? Esasında tüp bebek değil ama doğal doğurganlık açısından da kadın yaşı çok önemli. Yaş ilerledikçe yumurtalıklarda yeni yumurta yapılmadığı halde arta kalan yumurta sayısı ve yumurta kalitesi olumsuz yönde etkilenebiliyor. O yüzden biz ileri bayan yaş sınırını 35 olarak kabul ediyoruz. Ve 38 ve 40'lı yaşlardan sonra da biz bunu çok iyi biliyoruz ki yıllardır tüp bebekte canlı doğum oranları azalabiliyor. Hem gebe kalma oranları azalıyor, hem düşük oranları artıyor ve üst sınırımızda tüp bebek yapılabilmesiyle ilgili 45 yaşı. Dolayısıyla hastaların hem kısırlık araştırılması hem tüp bebeğe başvurmaları kapsamında kadın yaşı hayati önemli, çok önemli bir parametredir. O kapsamda bunun daima göz önünde bulundurulması gereklidir. Burada azalan husus yumurta sayısı ve yumurta kalitesi olabilmektedir.